Her tarafı park olan belediye imar planında böyle bir araziydi. Daha sonra TOKİ işe katılarak hokus pokus yöntemiyle böyle bir arazi şekline getirildi. Yapı ve konut alanı olarak, ticari alan olarak ayrıldı. İl Özel İdaresi yirmi üç bin dönümlük, yirmi üç dönümlük özür diliyorum, yirmi üç dönümlük park alanını on üç dönümünü imara açarak konut ve ticari yapı alanı diye niteleyerek on beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde ihaleye çıkartmıştı. Yani satışa çıkartmıştı. Çok şükür en büyük pay sizindir. Biz çünkü dedik ki bu olamaz, bu asla kabul edilemez. Bunun sonuna kadar takipçisi olacağız. Gerekirse de hukuki yollara müracaat edeceğiz dediydik. Sizlerin de aracılığıyla yaptığımız bu uyarı sağ olsun dikkate alındı. on beş Kasım iki bin yirmi ikide yapılan ihaleye katılan olmadı. Dolayısıyla bu arazi şu anda satılamaz. Şimdi bir fırsat doğdu arkadaşlar. Giresun halkı için bir şans doğdu. Buradan siz basın mensupları aracılığıyla sesleniyorum. Kime sesleniyorum? Başta Giresun milletvekillerine, Giresun Valisi Sayın Enver Ünlü'ye, Giresun Belediye Başkanı Sayın Aytekin Şenlikoğlu'na ve İl Özel İdaresi meclis üyelerine. En büyük görev bunlarda arkadaşlar. Gelin buradan çağrı yapıyorum. Halkın olan bu arazi yine halka verelim. Giresun halkının en büyük, şehrimizin en büyük ihtiyacı olan park ve yeşil alanımız ne yazık ki çok çok az. Gelecek nesillere hesap vereceğiz. Bizim çoluğumuz, çocuğumuza bir iki kuşak sonraya dedelerimiz, babalarımız, büyüklerimiz ne yapmış? Her tarafı ticari alana, konut alanına çevirmiş. Dedirtmemek için en büyük görev başta milletvekilleri, vali, belediye başkanı ve il genel meclis üyelerine düşüyor. Bu şehri yeşil alanını talan ettirmeyin arkadaşlar. Gelin bakın bir şans doğdu. Hep beraber halkın bu alanına, yani halkın alanını asıl sahibi halka geri verelim. Kimseye yandaşa peşkeş çektirmeyin. Bu işi önleyin. Sizin aracılığıyla Giresun halkı adına, ben de Giresun halkından birisiyim. Giresun halkı adına sizlerden rica ediyorum. Gelin bu işi öncü olun. Giresun ve gelecek nesiller sizi övgüyle ve takdirle karşılasın. Sayın Belediye Başkanımızın bir sözü var arkadaşlar. Bir seçim beyannamesi var. Beni diyor buna göre değerlendirin diyor. Not, notları buna göre. Sayın Aytekin Şenlikoğlu'na seçim beyannamesindeki o sözünü hatırlatıyorum. Bu alanla ilgili S G K Hastanesi, S S K Hastanesi alanı ile ilgili bu alana S G K Bölge Parkı yapacağım. yirmi dönümlük diyor. Orası yirmi üç dönüm bakın arkadaşlar. Gel Sayın Başkan, sizi sözünüzü tutmaya davet ediyorum. Bakalım notunuzu değerlendireceğiz. Bu süreç zarfındaki davranışınızla, hareket biçiminizle. Eğer halktan yana burayı, park alanını çevirirseniz başta ben olmak üzere sizi takdirle karşılayıp size basın önünde buradan söz veriyorum, teşekkür edeceğim. O alanı yeter ki tekrar park alanına çevirin, ticari alan, konut alanı diyerek yandaşlara peşkeş çektirmeyi önleyin. Sizi başta, ilk başta ben tebrik edeceğim ve değerlendirmenizi buna göre yapacağım. Bu nedenle son söz olarak bu konuyla ilgili sayın milletvekillerimizi, Giresun milletvekillerimizi, sayın valimizi, sayın belediye başkanımızı ve İl Özel İdaresi Meclisi üyelerimizi göreve davet ediyorum. Bizim Giresun İl Özel İdaresi klasiğinden bir örnek vereceğim. Bir belge geldi elimize. Sayın İl Genel Meclisi üyemiz Ömer Cebeci de bunu mecliste sordu ama yeterli cevap alınamadı. Ben bir kez daha bunu tekrar etmek istiyorum. Kamuoyu yeterli bilgiye sahip değil bu konuda. Kamuoyunu sizler aracılığıyla takdirine sunmak istiyorum. Giresun Özel İdaresi ne yazık ki kötü ellerde yönetiliyor. C N G ihalesi, alım ihalesi yapıyor özel idaremiz. Bu C N G ne demek? Ee, sıkıştırılmış doğalgaz alım ihale. Bu ihale yapılmadan yaklaşık bir maliyet çalışması yapılıyor. İhalelerde bilen arkadaşlar vardır. Üç tane teklif mektubu alınır. Üç tane teklif mektubundan kurumun menfaatine en uygun hangisi ise ona ihale verilir. Sistem budur. Üç tane teklif mektubu alınmış. Burada hiçbir sorun yok. Ama sorun nerede biliyor musun? Teklif mektubu alınan şirketlerden iki tanesi bu do- sıkıştırılmış doğal gaz satışı yapmıyor. Yani satış yapmayan firmalardan usulen teklif mektubu alınır. Yani göstermelik alınır. Aynı malın alımı dört bin yedi yüz otuz beş sayılı Kamu İhale Kanunu'nun beşinci maddesine göre tek seferde, tek elden yapılmalı. Çünkü kurumun menfaati vardır. Ne kadar çok var alırsanız her yerde öyledir. Size iskonto sağlarlar, daha düşük fiyat sağlarlar. Ama bu, bu ekip öyle yapmamış. yedi Eylül iki bin yirmi iki, yirmi iki Eylül iki bin yirmi iki ve yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihinde aynı bu sıkıştırılmış doğal gaz alımını üç parçaya bölmüş, üç parçada ihale edilmiş. Bir tane namuslu bir memur, ismini vermeyeceğim, ben biliyorum. Namuslu bir memur bu demiş, ihale kanunu beşinci maddeye ve mal alımı ihaleleri uygulama yönetmeliğinin sekizinci maddeye aykırıdır demiş. Ben buraya şerh koyuyorum. Kararda bu arkadaşlar, uzaktan göstereceğim, ismi belli olur. Şuraya şerh koymuş. Altına tabii bir üst makama yol ulaşım hizmetleri müdürü, müdürü veya onun e, müdürlüğü de yetki bırakacağı birisi imzalaması gerekirken bunu muhasebe yetkilisi olan aynı zamanda genel sekreter yardımcısı imza ediyor. Bu da usule aykırı arkadaşlar. Çünkü ihaleyi açan, ihaleyi denetleyen, ödemeyi yapan hepsi aynı kişi. Böyle bir iş usulü olur mu? Yani denetleyenle yapanın aynı olduğu bir şey olmaz. Bu da aykırı. Şimdi ne olmuş sonra? Asıl burada başlıyor film. Klasik adam şart koymuş ya.
Namuslu memurum bu ihale uygun değil demiş. Bu, bu şartlara uygun değil. Ne dersiniz? Öyle ya, yetkili olarak ya bir eksikliğimiz var mı? Bir usulsüzlüğümüz mü var? Ne, bir, niye böyle yaptın diye sorması gerekirken adama bir yazı gönder. Diyorlar ki arkadaş öyle bir şey olacak mı? İhale komisyon kararına düşmüş olduğunuz şerh hakkında cevabi savunmanızı yazılı veya sözlü olarak yedi gün içinde verin. Yani bir suç işledin, şerh koydum buna. yedi gün içinde savun. Adamı taltif edecekler ne? Adama şu anda savun, soruşturma açıyorlar. Niye şerh koydun diyorlar ve sürülmekle tehdit ediyorlar. İl Özel İdaresi'nde mobbing uygulanan memurlar var. Bunları biliyoruz. İl Özel İdaresi'nin içini biliyoruz. Yetkililere buradan sesleniyorum. yedi ay sonra bu iktidar gidecek. yedi ay sonra İl Özel İdaresi'nde burada memura mobbing yapanlardan varsa, tabi ispatlayarak söylüyorum bunu, kafadan söylemiyorum. Bu memura mobbing yapanların ispatlandığı takdirde onlara gereken soruşturmayı açtıracağız. Herkes ayağını denk alsın. Değerli arkadaşlar, hafızalarımızı son konuya değineceğim. Bir tazeleyelim. A K P Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan iktidara gelirken üç Y formülü diye bir şey söyledi. Bizim Türk milleti biraz unutuyor hemen çabuk. üç Y neydi arkadaşlar? Yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklarla mücadele. yirmi yılda geldiği karneye bakın. Yoksulluk, Cumhuriyet tarihinin belki de en büyük ekonomik bunalımının yaşandığı bir dönem yaşıyor. Vatandaşların çoğu bugün en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayacak yoksulluğun içindedir. İkinci Y, yani yolsuzluk. Cumhuriyet tarihinin en büyük ve en vahim yolsuzluk olayları bu iktidar döneminde oldu. Her gün yeni bir yolsuzluk olayıyla karşı karşıyayız. Her gün halkın kaynakları bizzat iktidar sahipleri eliyle son Y, yani yasaklar. Cumhuriyet tarihinin en ağır hukuksuzlukları yine bu iktidar döneminde oldu. Bunu hala yaşıyor. Ağzını açanın tutuklandığı, festivallerin, konserlerin iptal edildiği, yasaklandığı, artık gençlerimizin ağzından sık sık duyduğumuz bu ülkeden bir an önce kurtulayım, yurt dışına gideyim hayalleri kurduğu bir ülke haline geldi. A K P üç Y ile mücadele edecekler. Ne yazık ki A K P yirmi yılın sonunda üç Y'ye mağlup olmuştur. üç Y A K P'yi mağlup etmiştir. Sevgili arkadaşlar, az kaldı. Bu iktidar yolcu. Bu iktidar için yolculuk zamanı geldi. Ne derler? Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. yedi ay sonra Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Adaleti, devlette liyaketi yeniden getireceğiz. Çürüyen yapıyı mutlaka ve mutlaka onarıp kurtaracağız ve yeniden işler hale getireceğiz. Her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın bir baharı vardır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yedi ay sonra halkımızla el ele vererek Türkiye'deki karanlığı aydınlığa, Türkiye'deki kışı bahara çevireceğiz. Sevgiler, selamlar sunuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Geçen hafta sayın bir grup, hepsi demiyorum, bir grup A K P'li güruh Sayın Merkez İlçe Başkanımız hakkında sosyal medyada yalan gerçek Gibi olumsuz ve siyaset nezaketine asla ve kat'a uymayan bir davranış içine girdi. Biz onların seviyesine düşmeyeceğiz. Sayın Merkez İlçe Başkanım da Murat kardeşim de bu konuda açıklama yapacak. Ee, onu dinleyeceğiz. Sözü e, Sayın Merkez İlçe Başkanıma bırakıyorum.
Teşekkürler başkanım. Hepinizin ayağına sağlık. Sevgili basın mensupları hem de değerli partililer. Takip etmişsinizdir. Geçen hafta şu arka binada bir görsel hazırladılar. Hatta iki tane görsel hazırladılar. Bir tanesi günün yalanları diye. Günün yalanları bir. Öncü ve Sözcü'de ne diyor? Yalanlarda bugün. on dört Kasım iki bin yirmi iki. Bir gün sonra Günün Yalanları iki diye bir görsel hazırladılar arkadaşlar. Çok yetenekliler. Görsel konusundaki meziyetlerini takdir ediyoruz. Her türlü projeye kendi görsellerini hazırlarken arkadaşlar zaten bu konuda elleri yatkınlaştı gittikçe. O yüzden güzel yapmışlar. Ben ilkini gördüğüm zaman aslında çok da dert etmedim ama ikinci görseli görünce üzüldüm. Niye üzüldüm? Bir kendi adıma üzüldüm. Çünkü ilk resimde biraz daha karizmatik bir resmi kullanmışlar ama ikinci resimde konuşurken bir resmimi kullanmışlar. Şık olmamış. Rozetim de biraz eğilmiş. O yüzden üzüldüm. İkinci üzüntüm de Sayın Başer adınaydı. Çünkü AK Parti teşkilatlarında bu görseli bazı yöneticiler, bazı belediye meclis üyeleri, bazı belediye müdürleri e, paylaştılar ama çok azdı. Birçok müdür paylaştı. Mehmet Başer'in resmini AK Partiler bu kadar paylaşmadılar. Yani kendi ilçe başkanlarının resmini paylaşmayan güruh benim resimlerimi paylaştı ve beni sağ olsun doğru yolda olduğumu, iyi bir şey yaptığımı, kuyruklarına bastığımı bana hatırlattılar ve benim motivasyonumu yükselttikleri için kendilerine teşekkür ediyorum ama Sayın Başer açısından üzüntümü de ifade etmek durumundayım. Şimdi güldük eğlendik ama şimdi açıklamak da gerekiyor. Şimdi birinci görselde ne demişler? Günün yalanları. Bir, öncü ve sözcü yalanlarda bugün. Tarih belirtiliyor. Ne diyor? on dört Kasım iki bin yirmi iki. Yani Murat Bektaş yalan söylemiş. Nerede yalan söylemiş? Öncü gazetesinde ve Sözcü gazetesinde yalan söylemiş. Ne zaman yalan söylemiş? on dört Kasım'da yalan söylemiş. Yalanı neymiş? C H P Giresun Merkez İlçe Başkanı Murat Bektaş daha önce ihaleye çıkan Millet Bahçesi projesinde yüklenici firmanın hak ediş aldığını, proje alanındaki hurdaları alıp götürdüğünü söylemiş. Bakın ifadesini özgülemiş. Genel bir ifadelerle Murat Bektaş'ın beyanlarını yalanlıyoruz. Gerçeği yansıtmak, yansıtmamaktadır gibi genel siyasal e, politik cümleler kurmamış. Hedefini, sözü, tarihi, yeri, noktayı, hani beşen bir K derler ya, onu özgülemiş. Bize de kolaylık sağlamış. Nereye bakacağımızı bulmak daha da kolaylaşmış. Şöyle çok da vaktinizi almadan şu süreci bir genel olarak bir gözden geçirelim, bir hafızamızı tazeleyelim. Çünkü arkadaşların hafızaları çok güçlü değil, biz sürekli hatırlatmak zorunda kalıyoruz. Millet Bahçesi ihalesi dokuz yedi iki bin yirmi bir tarihinde ihaleye çıkarılıyor. Olgun Gür İnşaat ve Öz Arel İnşaat adlı iki firmanın katıldığı bir iş ortaklığı yirmi sekiz nokta dört milyon lira bedelle bu ihaleyi alıyor. Sözleşme on dört on iki bin yirmi bir tarihinde ihaleden üç ay sonra sözleşme imzaladı. iki bin yirmi iki yılının Mart'ında stadyumda yıkım işlemleri başlıyor. Kim aldı almadısını henüz gelmedik oraya. Mart ayında stadyum demirleriyle, betonlarıyla yıkılmaya başlıyor. Ondan sonra biz inşaata yönelik bazı inşai faaliyetler başlayacak diye tüm Giresun kamuoyu, sizler ve bizler takip ederken birdenbire alanda hiçbir şey yapılmadığını görüyoruz. Ben beş Haziran iki bin yirmi iki tarihinde videolu bir görsel yayınlıyorum. Ve siz değerli basın mensupları da bu yayınlamış olduğum video görsel haberden haber yayını yapıyorsunuz. Yazılı basına veya e, site üzerinden videoyu paylaşarak görsel basına haber üretiyor. Ben beş Haziran iki bin yirmi iki tarihli basın açıklamamda, video haber açıklamamda bir şey söylüyorum. Diyorum ki siz Millet Bahçesi'ni ihale ettiğiniz firma Erzurum ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nin ihalesini almış, yaptığı binalar bir buçuk yılda çatlamış, tekrar yaptığı adama bir daha para vermişler, dikiş tutmamış diyor. Adana beş Ocak Stadyumu'nun Millet Bahçesi'ne dönüştürülmesi için ihaleye girmiş ama tamamlayamamış diyor. Siz diyorum bu firmanın yeterlilik durumlarını hiç gözden geçirdiniz mi? Sonuçta yerel siyaset yapıyorsunuz ama elinizde bazı yetkiler var diyor. Daha sonra araştırıyoruz. Gaziantep Şahinbey'de, Erzurum Yakutiye'de, Hatay'da yine yapmış olduğu işleri bitiremediği, başlayamadığı için vatandaşların mağdur edildiğinden bahsediyor. Ve soruyorum, bak soru çok açık net. Video orada duruyor, açar bakarsınız. Adana beş Ocak Stadyumunda agrema, agrega malzemelerinin zemin altındaki kum, çakıl vesaire inşaat işlerinde kullanılacak agrema, agrega malzemelerini bu firma alıp götürmüş. Böyle bir iddia var. Bu hikaye size tanıdık geliyor mu diyor. Bir. İkincisi diyorum ki şimdi merak ediyoruz. Aynı firma burada da malzemeleri alıp götürmüş olabilir mi diyorum. Merkez İlçe Başkanıyım. Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil ediyorum. Muhalefeti temsil ediyorum ve bunu soruyorum, soracağım. Yarın yanlış yapacaksınız, gene soracağım. Ertesi gün gene yapacaksınız, gene soracağım. Görsel hazırlayacaksınız, gene soracağım. Yani bu hazırladığınız görseller sanki beni böyle durduracakmış gibi bir beklenti içerisine de girmeyin. Kendinizi oyalarsınız. Diyorum ki sonra, yoksa sizin tek umursadığınız genel bütçeden yapılan ihalelere resminizi asmaktan ibaret mi? Başkasını umursamıyor musunuz diye soruyorum. Aynı tarihlerde on üç Haziran'a kadar bu şirketlere süre veriliyor. on üç Haziran iki bin yirmi iki tarihinde son gün, belki bir, bir, bir süre erkendir, başvuru yapıyor şirket, tasfiye talep ediyor. Çünkü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlanıyor. Diyor ki tasfiye etmek isteyenler on üç Haziran'a kadar başvuru yapsınlar. Bu şirket başvuru yapıyor. Daha sonra yerel yetkililerimiz de sizler vasıtasıyla diyorlar ki ihale yenilenecek, herhangi bir zarar yok, biz takipteyiz diyor. Ben tekrar yirmi yedi dokuz iki bin yirmi iki tarihinde tekrar bir basın açıklaması yapıyorum. Yeniden yapılacak ihaleyi alan firmayı bu kez özenli olarak takip edin. Çünkü yirmi sekiz nokta dört milyona yapmış olduğunuz ihaleyi tekrar aynı bedelle yapamaz. Enflasyon rakamları nedeniyle daha fazla, daha büyük bir bedelle yapmak durumunda kalacaksınız. Bari bu sefer basiretli olun diyor. Basiretli olmaya davet edeceğim. Ne kadar görsel hazırlarsanız hazır. Sonra da bir şey söylüyorum. Bakın burada benim yaptığım açıklama var. Herkes kendi basın yayın kuruluşunu gözden geçirip de teyit de edebilir. Gökyüzüne karışmadı. Her şey burada. Diyorum ki ihaleye alan ve hiçbir işlem yapmaksızın ihaleden çekilen firmayı İdarece herhangi bir ödeme yapılıp yapılmadı. Yapılmış ise iadesi için işlem başlatılıp başlatılmadığının kamuoyu ile paylaşılması gerekmektedir diyor. Ben sorumlu bir siyaset ve siyasetçiyim, merkez ilçe başkanıyım. Öyle boşa atmıyorum. Sonra ihale yapıldı değil mi? on üç on iki bin yirmi iki yılın şey tarihinde tekrar Millet Bahçesi'nin ihalesi yapılıyor. dört on bir iki bin yirmi iki tarihinde de sözleşmesi imzalanıyor. Kaç liraya yapılıyor? doksan dokuz nokta dokuz milyon liraya ihale. Arada yetmiş milyon liraya yuvarlak hesap, yuvarlak hesap diyorum, görsel hazırlamasın arkadaşlar. yetmiş milyona yakın bir bedel farkı var ve bu yüzde iki yüz elliye tekabül ediyor. Bir yıl içerisinde. Peki bu sevgili arkadaşların ağababaları TÜİK vasıtasıyla enflasyonu kaç açıklamışlardı? yüzde seksen beş nokta beş açıklamışlardı değil mi? Peki TÜİK, aynı TÜİK inşaat maliyetlerindeki artış oranını kaç olarak açıklamıştı? Tamam hadi domateste biberde yüzde seksen beş olur da inşaat fazla arttı diyelim. yüzde yüz on altı. İnşaat maliyetlerinde devletin açıklamış olduğu resmi rakam yüzde yüz on altı sevgili arkadaşlar. Bu rakamı yüzde yüz on altı ile güncellediğiniz zaman altmış iki milyon civarında bir rakama bu ihalenin yapılması gerekiyor. Ama daha fazla olsun, yetmiş olsun, benden olsun. Biz kaça verdik? doksan dokuz nokta dokuz. Şimdi enflasyonist yaklaşım bir realite. Ben de bunu biliyorum. Ben de bu ülkede yaşıyorum. Aynı sıkıntıları çekiyorum. Peki bu aradaki enflasyon farkıyla ve ihaleyi verdiğiniz rakam arasındaki otuz milyona yakın fark, ki otuz milyona yakın fark neye tekabül ediyor biliyor musunuz? Bir yıl önceki yapım maliyetine tekabül ediyor. Hesabını kim verecek? Mehmet Başar verecek mi bu hesabı? Aytekin Bey verecek mi? Kenan Tatlı veya diğer e, milletvekilleri bunun hesabını verebiliyorlar mı? Açıklayabiliyorlar mı? on bir on bir iki bin yirmi iki tarihinde değerli basın mensuplarımıza bir basın metni gönderiyor. Bu basın metni hafta sonu olması nedeniyle pazartesi günü, yani on dört Kasım, geleceğim şimdi bu görsele, on dört Kasım gününde yerel basın organlarımızda yayınlanıyor. Peki Öncü ve Sözcü, hadi Sözcü ulusal medyada, Öncü gazetesinde diyor ya, sadece Öncü'de mi yayınlanıyor? Yani ben burada hani hiç kimseye şey yapmayayım, belki gözümden kaçanlar vardır. Ekspres'te yayınlanıyor. Burada tarihte kayıt düşmüş. Güncelde yayınlanıyor, gündemde yayınlanıyor, Öncü gazetesinde de yayınlanıyor, Yeni Giresun gazetesinde ve Yeşil Giresun gazetesinde yayınlanıyor. Doğru mu?
Önceden nerede yayınlanmış? Onu da gösterir misiniz?
Öncü gazetesinde tepede var, sonra ikinci sayfada açıklaması var.
Manşet değil yani.
Ya o manşete koymuyorsunuz, o da sizin ayıbınız. Ben şimdi sana, sen niye kendine üstüne <laughs> hedefi çekme abi, dur. Manşetten vermeli. Ne demişiz peki? Demişiz ki arada yetmiş milyona yakın bir fark var. Biz özel idarede aşağı yukarı çok güzel bir araziyi satışa çıkarttık. Belediye de Aksu Mahallesi'nde beş altı tane taşınmazı satışa çıkartmıştı. Yine otuz kırk milyon lira civarında bir rakam. Yani bu bedel için biz arazi satarken bakın dikkatsizliğimiz, özensizliğimiz, basiretsizliğimiz nedeniyle devleti bir yıl içerisinde yetmiş milyon liralık bir farka mahkum ediyoruz ve enflasyon payını da düşersek otuz milyona yakın bir farka mahkum ediyoruz. Kimi mahkum ediyorsunuz ya? AK Partililer mi ödüyor sadece bunu? Kim ödüyor? Dün doğan çocuk ödüyor. Sormayacak mıyım ben bunun hesabı? Gel.
Gelmişler görsel hazırlıyorlar. Sonra da utanmadan demiyorlar ki yahu bu on dört Kasım iki bin yirmi iki tarihinde şunu dediği cümle hak ediş ve hurda kelimesi on dört Kasım tarihli gazetelerde yazmıyor. Demiyor ya adam. Okumuyor. Niye okumuyor biliyor musunuz? Çünkü Cumhuriyet adamın düşünce setlerini bozmuş. Bu yüzden okumuyor. Ya okursa dese ki tarihi belli, gazetesi belli, yeri belli. Hadi bırak diğer gazetelerde yayınlanmasını. Nereye bakacağımı biliyorum. Hak ediş aldığını ve hurdaları alıp götürdüğünü söylememiş ya bu yazıda. Demiyor adam. Trollük yapıyor ya. Paylaşan adam trollük yapıyor. Sonra da ben buna tepki gösterince bana ne cevap verdi? AK Parti'ye yakın bazı tanıdıklar ve bizim arkadaşlarımıza da ulaştırmışlar. Demişler ya arkadaş adam bir buçuk milyon lira teminatını yaktı orada ya demiş. Sizin ilçe başkanınız buna şey yapıyor, kafayı takıyor. Bir buçuk milyon lira o ihaleyi alıp yapamayan adam bir buçuk milyon teminatını yakmak zorunda kaldı demiş. Adam hala o yandaşın hesabını yapıyor ya. Adam hala o yandaşın bir buçuk milyon yanan parasının derdine düşmüş. yetmiş milyon liralık vatandaşın cebinden çıkan paranın derdini yapmıyor. Hesabını yapmıyor. Bana ne bir buçuk milyon lira zarar ettiyse şirketin sahibi düşünsün. Sen mi düşüneceksin? Muhasebecisi düşünsün. Sen mi düşüneceksin? Sana mı kaldı bunun hesabını yapmak? Sen vatandaşın hesabını sorsana. Cebinden çıkan paranın hesabını sorsana. Senin işin o değil mi? Bunu sormuyor. Gelmiş millete trollük yaptırıyor. Biz sorgulayacağız. Biz sorgulayacağız. Bu arkadaşlar da resim hazırlasınlar. Görsellerini hazırlasınlar. Yazıları boş bıraksınlar. Geri kalan görseller hazırlasınlar. Üçü dördü de gelecek. Beşi onu gelecek. Şimdi ikinci görsel hazırlamışlar dedim ya, resmi beğenmedim. Aceleyle hazırlamışlar herhalde. Çünkü on dördünden sonra on beşinde yine benim basın mensuplarımıza göndermiş olduğum Sayıştay raporu ile ilgili bir basın açıklaması var. Ha bu arada bir öncesine de döneyim. Sözcü gazetesinde benim ismim geçmiyor. Ben göndermedim Sözcü gazetesinde bu haberi. Zaten adamlar da benden bahsetmiyor. Adamlar genel bölgesel haberlerden kolaj yapıp bir haber metni yayınlamışlar. Bakmıyorsunuz, okumuyorsunuz ya. Sonra ikiyi yayınlıyorsunuz. Diyorsunuz ki C H P'li Murat Bektaş belediye için usulsüzlük iddiası ortaya atarak, evet bunu, bunu yaptım. iki bin yirmi bir yılı pandemi döneminde altmış sekiz ihalenin elli altısı adrese teslim ifadelerinde bulundu. Ya baktım ben acaba yanlış bir şey mi gönderdim diye. Benim açıklamamda alın on beşinde yine gazetelerimizde tepede Sayın Başar'ın resmi var abi, benimki yok. Benimki aşağılarda biraz. Ne demişim ben on beş Kasım iki bin yirmi iki tarihli açıklamada? Usulsüzlük hem belediyeyi hem esnafı tüketiyor demiş. elli altı, altmış sekiz ihalenin elli altısı adrese teslim diye bir ifade yok burada. Bakın benim gönderdiğim metin bu. Sizin de yayınladığınız aynen bunu, bu doğrultuda yayınladığınız şey. Ama ben usulsüzlüğü nereden bahsetmişim usulsüzlük konusunda? Demişim ki Sayıştay raporu burada. Açsınlar okusunlar. otuz sayfa. otuz sayfa. Ivırı zıvırı düşersen on sayfa okuyacaksınız. Ya on sayfa zahmet edin. on sayfa okuyun. Mevzuata göre eğer bir kamu idaresinin parası borçlarını ödemeye yetmiyorsa kayıt sırasına göre ödeme yapılır. Ama sen Giresun Belediyesi buna uymamışsın diyor. Beni yalanlasınlar. Beni yalanlasınlar öyle ya. Desinler ki Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı kafadan sallıyor desinler. Açsınlar buraya baksınlar. Verdikleri cevaba baksınlar. Demişler ki biz borçları büyüklüklerine göre ödüyoruz. Yani yirmi bin lira alacağı olan küçük esnafın sırasını geriye atıyoruz. beş yüz bin lira alacağı olan büyük esnafı önceliyoruz. Miktara göre diyor.
Ödeme yapıyoruz demiş. Dedikleri cevabı. Ben demişim ki raporda sayfa yirmi sekiz otuzda yerini söylüyorum, zahmet etmesin. Raporda yapılan ödemelerin ödeme yetkisi olan yöneticiler dışında personellerce yapıldığı görülmüştür demiş. Yani Mali İşler Müdürü imza atmadan ödeme yapmışsınız. Memur personel demiş, ödeme yapmış demiş. Ya kendi işletmeniz hangi işi yapıyorsanız belediyedeki siyasetçiler, avukatsa büronuzda, esnafsa iş yerinizde, doktorsa kendi yazıhanenizde veya çalıştığınız kurumda neredeyse. Uygulamadığınız usulleri, uygulamadığınız usulleri belediyede uyguluyorsunuz. Gelmişsiniz bana görsel hazırlıyorsunuz. Belediye meclis üyeleri gitsin belediye başkanına sorsun, mali işler müdürüne sorsun bunun hesabını. Gidip de trollük yapmasınlar, böyle resim paylaşıp da trollük yapmasınlar, açsınlar baksınlar. İhalelerle ilgili bir basın açıklamasında bir ifade kullanmışım. Demişim ki on iki ihale açık, elli altı ihale pazarlık usulüne göre yapılmış. Ancak pazarlık usulüne göre yapılan ihalelerde üç firma katılmasına rağmen sadece bir tanesi teklif vermiş. Sayıştay diyor, Murat Bektaş demiyor. Diyor ki üç ihaleye, üç şirkete, işletmeciye, esnafa teklifte bulunmuşsunuz iş için ve bu ihalelerin büyük bir bölümünde sadece bir tane kişi teklif vermiş. Yani diğer ikisinin yeterliliği yok. Siz davet mektubu gönderdiğiniz firmaların yeterliliklerine bakmadan şirketleri çağırıyorsunuz. İkisi öylesine teklif versin, öbürü alsın hesabına gidiyorsunuz demiş burada ya. Açın okuyun. Demiş ki sayfa yirmi sekizde yevmiye defterine usule aykırı olarak geçmişe dönük kayıt yapmışsınız demiş. Otursun Mali İşler Müdürü düşünsün. Niye geçmişe yönelik kayıt yapılır ki? Belediye gibi bu şey değil ki, bakkal defteri değil ki, bilgisayar var, şey var. Muhasebecileriniz var, bu konuda uzmanlarınız var. Niye bir belediye geçmişe dönük kayıt yapar ki? Şüphe uyandırmıyor mu? Sormayacak mı Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı? Soracak sürekli. Ve demiş ki tüm birimleri bilgilendirdik demiş idarede. Bundan sonra daha dikkatli olacağız demiş ama bana görsel hazırlıyor. Utanmadan belediye başkanı WhatsApp gruplarında müdürlerin olduğu, personelin olduğu grupta bu görselleri müdürlerin WhatsApp grubuna atıyor belediye başkanı. Belediye başkanı herhalde hedefini Melih Gökçek'ten alıyor. İşi gücü herhalde bırakmış, hizmet etme konusunda gelmiş emri altında belki baskı unsuru hissedebilecek personele resim yayınlatıyor ve benim belediye müdürleri gelmiş kendilerine troll muamelesi yapılmasına göz yumup bu resmi paylaşıyorlar. Ben hepsini biliyorum. O müdür arkadaşların hepsini biliyorum. Kimin ne paylaştığını biliyorum. Ya sen belediyede müdürsün, sen bürokratsın ya. Sen bırak Mehmet Başar ne demiş, Murat Bektaş ne demiş. O bizim kendi aramızdaki siyaset. Sen siyasetin maşası mı olacaksın? Kendine hiç saygın yok mu? Belediyedeki müdür gitsin alt geçitlerdeki çöpleri toplattırsın belediyedeki müdür ilgi alanındaki. Gitsin kaç aydır sanayide yatan, parası ödenmedi diye yatan iş makinelerini kurtarsın belediyedeki müdür. Hangi birimdeyse, hangisine ilgilendiriyorsa. Belediyedeki müdür gitsin hala belirlenemeyen promosyon ödemelerinin hesabını yapsın. Resim paylaşmanın hesabını yapmasın. Belediyedeki müdür gitsin fazla mesaisini alamayan arkadaşların haklarını savunsun. Belediyedeki müdür itfaiyede sürülen arkadaşların haklarını savunsun. Benim resmimi paylaşmasın. Ben kendi resmimi paylaşırım. Herkes işini yapsın. Ben bunların hepsinin tek tek hesabını soracağım. Gelmişler neymiş? Murat Bektaş yalan söylüyormuş. Yalan. Ben işi çıkartmayacağım diyen adam aradan zaman geçmiş, bak bir tane yayında ne diyor?
Ben seçim öncesinde işten adam atmayacağım demedim. Bilakis işten adam atarım dedim diyor bak röportajda. Ya bunu bunun hesabını versin. Yalansa bu mu yalan, benim dediğim mi yalan? Çıksınlar. Bak ben etrafa sürekli her şeyde basın açıklamasında kırk tane kağıt seriyorum. Mehmet Başer yazdığı basın açıklamasını kendisi bile görmüyor. Herkes işini düzgün yapsın. Yalan mı? Çıkıp da gidip üst geçidi ben yaptım diye reklam yapıp sonra vatandaş ben bedelsiz olarak asansörünü yaptım diye ortaya çıkınca ne diyecekler ben çok merak ediyorum. Onun hesabını versin. Kültür merkezine stadyumun arkasında bir yıl boyunca afiş astınız hayırlı olsun diye. Üç kere ihale oldu, yapılamadı. Onun hesabını versin. Herkes işini yapsın. Cumhuriyet Halk Partisi bakın geçen hafta buraya parti meclis üyemiz, milletvekilimiz Yunus, Yunus Emre geldi ve çok güzel bir söyleşi yaptık burada, sohbet ettik ve bizleri bilenlerin bilmeyenlerin hafızalarını tazeledi. Cumhuriyet Halk Partisi Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin devamıdır. Ben de Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin ilçe başkanıyım. Onlar da Büyük Orta Doğu Projesi'nin ilçe başkanı. Kimin doğru kimin yanlış söyleyeceğini vatandaş kamuoyu takdir eder. Sadece okuması kaydıyla. Sadece biraz zaman, zaman harcayıp şunların doğruluğunu yanlışlığı bakmak kaydıyla benim ne dediğim, onların ne dediği teker teker çıkar ortaya. Cumhuriyet Halk Partisi bütün yolsuzluklarına, bütün usulsüzlüklerin üzerine gidecek. Öyle üç beş resimle de duracak bir parti de değiliz, kişiler de değiliz. Öyle bir Giresun örgütü olarak İl Genel Meclis üyelerimizle, belediye meclis üyelerimizle, il yöneticilerimizle, ilçe yöneticilerimizle, kadın gençlik kollarımızla biz çok güçlü ve çok büyük bir aileyiz. Hiç kimse hem bizim partilerimizde hiçbir il başkanı, ilçe başkanı, yöneticisi, meclis üyesi yaş tahtaya basmaz. Yaptığı işi bilir, yapacağı işi bilir. Bu vatandaşların da yapmış olduğu usulsüzlüklerin üstüne gider. Biz yalan söyleyenlerin tam da karşısındayız. Tam da karşısındayız. Bundan sonra da durmaya devam edeceğiz. Vaktinizi aldım. Teşekkür ederim.